Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tudi'ullezine keferu yeruddukum ala a'qabikum fetenqalibu khasirin ila ahiril ayat. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. A'daytu hamsen lem yud'ahunna lem yu'dahunna ahadun minel enbiya'i qabli ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Recep-i Şerif ayını bitirdik. Şaban-ı Şerif ayına girdik. İnsan zaman geçtikçe hep bir şeyler kazandığını zannediyor. Ancak hep bir şeyleri kaybediyor. Bunun hiç farkında değil. Ömür sermayesini kaybediyor. Eğer ömür sermayesini doğru yolda kaybederse kazananlardan olur. Allah'ın razı olduğu şekilde, razı olduğu sınırlar çerçevesinde kaybederse, ömür giderse o onun için kazançtır. Çünkü niye? Tabiri caizse ay sonu yaklaştığı zaman çalışan adam sevinir. Niye? Maaşını alacak, değil mi? Çalışmayan adam üzülür. Herkes maaş alıyor, ben maaş alamıyorum diye. Şimdi Allah'a kulluk yapan kimse, ölüm bizim ay sonumuzdur. Ölüm yaklaştığı zaman kulluğunu güzel yapan kimse üzülmez. Çünkü niye? Maaş alacak. Ama kulluğunu güzel yapmayan kimse ölümden korkar. Rabbim kulluğunu güzel yapan, ay sonu dolgun maaş alan kimselerden eylesin bizi. Bütün mesele budur. Şimdi insanın aklına şöyle soru gelir. Ya Allah Teala gerçekten var değil mi? Allah Teala gerçekten var. E biz ona iman ediyoruz. Ama alemi İslam neden hep sıkıntıda? Madem Allah Teala gerçek, Allah Teala var, bu kadar sıkıntılar, bu kadar belalar niye hep Müslümanların başında? En azından günümüzde. Yani siz hiçbir Hristiyan ülkesinde böyle kadınlara başka milletler tarafından tecavüz edildiğini gördünüz mü? Hiçbir Hristiyanların diri diri yakıldığını gördünüz mü şu anda?
Yani bugün hangi savaş olan ülkeye bakarsanız bakın Müslümandır. İtikadı bozuk da olsa, e, ameli zayıf da olsa, Müslümanlığı yaşamasa da Müslüman kimliğini taşıyordur. Suriye'ye bakın, Müslüman kimliğini taşıyor. E, Mısır'a bakın, karıştığı zamanlar yine Müslüman kimliğini taşıyor. Yani aklınıza neresi geliyorsa hep Müslüman kimliği vardır. E peki neden bizim Allah'ımız bize yardım etmiyor? Neden? Neden sürekli sıkıntılar içerisindeyiz? Bunu Ali İmran suresinden göreceğiz. Hiç Efendimiz Efendimizin başına musibet geldi mi? Efendimiz meşakkat çekti mi? Şimdi biraz onlara bakacağız. Ya eyyühellezine amenu in tuti'ullezine keferu yeruddukum ala a'qabikum fetenqalibu hasirin. Bu ayeti kerimeler ve bundan sonraki ayeti kerimelerin sebebi nüzulü Uhud Harbi ile alakalı. Uhud Savaşı ile alakalı. Bedir'de biliyorsunuz Müslümanlar üç tane büyük savaş yapmıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeleriyle beraber üç büyük savaş yapmıştır. Onun haricinde savaşlar yapmıştır ama üç savaş çok mühimdir. İlk savaş Bedir Harbi, Bedir Savaşı. Müslümanlar o savaşta galip gelmiştir. Sayıları çok mu fazlaydı? Silahları müşriklerden çok mu iyiydi? Kuvvet olarak çok mu üstünlerdi? Hayır. Müslümanlar kaç kişiydi? üç yüz on üç. üç yüz on üç ha, öyle çok bir şey değil yani. Bizim Mudurnu merkezin nüfusu dört bin beş bin. Artık hesaplayın yani. Ne kadar az. üç yüz on üç. Müşrikler kaç kişi? Müşrikler üç bin kişi. üç yüz on üç kişiyle üç bin kişi harp yapıyor. Peki kimin yenmesi lazım fizik olarak? Müşriklerin galip gelmesi lazım değil mi? Yani üç yüz on üç kişi nedir? Tam on misli neredeyse. Bir kişiye kaç kişi? Ama galip kim geliyor? Galip Müslümanlar geliyor. Ebu Cehil. Ebu Cehil'i bilirsiniz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın en büyük düşmanıydı. En azılı gavurlardandı. Onu kafasını koparan cılız bir sahabi, adı gelmedi aklıma. Yerde yatıyor. Diyor ki Ebu Cehil, savaş ne alemde? O da diyor ki, o sahabi, Allah ordularını Müslümanlara gönderdi. Allah melek ordularıyla Müslümanlara yardım etti. Ebu Cehil o anda bile küfrünü izhar ediyor. Diyor ki ya bizi yine siz yenemediniz. Allah ve melekleri yendi. Böyle düşmanlık var. Ben her zaman dua ederim. Allah Teala düşmanın bile dürüstlüğünü versin. En tehlikeli düşman münafık olandır. Senden gözüküp senin yanında dolaşıp ama sana düşmanlık yapandır. Senin diyor kılıcın benim boynumu kesmeye yetmez. Yerde. Al diyor benim kılıcımla benim boğazımı kes. Biraz aşağıdan kes ki millet gerdan görsün, gerdanlık görsün, adam görsün, kafa görsün. Ebu Cehil'de öyle bir güç kuvvet vardı ki ters yöne giden iki tane deveyi kuyruğundan tutup çekebiliyordu. Ama ne oldu? İlk harpte mağlup oldu. Cehennemin dibini boyladı. İşte müşrikler bu yenilginin acısıyla ilk harpte yenildiler ya, İşlerinden akıllı olan gavurlar da var. Ya dedi ki herhalde Muhammed dedi aleyhisselam gerçekten peygamber dedi. Baktığın zaman fiziksel olarak, matematik olarak onların bizi yenmesi mümkün değil. üç yüz on üç kişi nerede? üç bin kişi nerede? Bizde her türlü hazırlık var. Her türlü imkan var. Atlı süvari olarak fazlayız. Her şey olarak fazlayız. Onlar bizi yendi. Herhalde dedi Muhammed aleyhisselam gerçek hak peygamber. Ona inanalım, iman edelim dedi. Biri de dedi ki işlerinden işte akılsız. Olsun dedi. Seneye bir daha harp ederiz. Eğer seneye de yenilirsek o zaman iman ederiz. Hani bizdeki var ya, ya gençken namaz kılmayayım, yaşlanınca kılarım. Gençken şu ibadetimi yapmayayım, yaşlanınca ibadet ederim. Aynı zihniyet. Neticede Uhud Harbi başladı. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Mekkeli müşriklerin Uhud Harbi için hazırlandığını duyuyor. Öyle bir hafta öncesinden, iki hafta öncesinden değil. Çok kısa bir süre içerisinde, belki iki üç saatlik bir hazırlık. Efendimiz sahabelerle istişare yapıyor. Tam cuma günü, aynı bugünkü gibi, tam cuma günü. Diyor ki Mekkeli müşrikler Medine'ye doğru geliyor. Ne yapalım? Efendimiz savunma yolunu izlemek istiyor. Aynı Hendek Harbi'nde olduğu gibi Medine'de kalalım, savunma yapalım. Genç sahabiler veya da e, Uhud Harbi'ne, Uhud Savaşı'na katılamayanlar, sahabelerde ateş var. Ey Allah Resulü, biz şimdi Medine'de kalırsak, müdafaa yaparsak bize derler ki Müslümanlar zayıf düştü.
Müslümanlar güçsüz düştü derler. O yüzden gidelim, harp edelim. Bak ne oluyor? Harbi niçin yapmak istiyor? Müslümanlar zayıf düştü derler. Derler. Derler bizim başımıza çok belalar getirdi. Rabbim derler için değil, Allah için amel edenlerden eylesin. Neyse, Efendimiz tamam dedi. Cuma namazı kılındı. Cuma namazını kıldıktan sonra Efendimiz evinden zırhını giydi çıktı. Tabi o ara sahabeler kendi arasında konuşmaya başladı. Ya biz ne yaptık? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müdafaa taktiğini izlemek istedi. Biz ne yaptık? Biz ne dedik? Ey Allah'ın Resulü gidelim harp edelim. Yahu peygambere vahiy geliyor dedi ya. Peygamber kafasından konuşmuyor. Vahiy ile hareket ediyor. Biz nasıl ona aklımızla muhalefet ederiz? Günümüzde olduğu gibi. Adama diyorsun ki bak İslam'ın emri böyle ya, ne alakası var? Hemen aklını devreye sokuyor. Akıl vahiye ters düştüğü zaman kendi aklı o işin yanlış olduğunu zannediyor. Halbuki aklı yanlış. Şimdi düşünün. Terazi bozuk olduktan sonra doğru tartar mı? Terazi bozuk. Ya oraya neyi koyarsan koy yanlış tartar. E şimdi senin akıl terazin İslam'a göre bozuk olduktan sonra oraya hangi İslam'ın emrini vurursan vur yanlış tartar. Neyse Efendimiz ne dedi? Bir peygamber harp için zırhını giydi mi harp yapmadan, savaş yapmadan o zırhı çıkarmaz. Çıkarmak da o peygambere yakışmaz. Ve Uhud'a doğru yola çıkıldı. Uhud, Medine'ye yürüme bir saatlik mesafede. Efendimiz orada Aynen Tepesi var. Aynen Tepesi'ne bakıyor ki stratejik bir konumda, önemli bir yerde. Efendimiz ordunun sırt tarafını dağ tarafına veriyor. Ön tarafı düşman. Tepeye de okçuları yerleştiriyor. elli tane okçu. Burayı terk etmeyin. Efendimiz onların başına Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh'ı koyuyor. Diyor ki bizim parça parça edildiğimizi görseniz bile burayı terk etmeyeceksiniz. Savaşı kazandığımızı görseniz bile burayı terk etmeyeceksiniz. Ta ki benden size ikinci bir emir gelinceye kadar. Ben size artık tamam, savaş bitmiştir, bu tepeden aşağı inebilirsiniz demediğim müddetçe bizi bizi Peygamber Efendimiz diyor ki benim paramparça edildiğimi görseniz burayı terk etmeyeceksiniz. Sizin vazifeniz ne? Vazifeniz bu tepeyi beklemek.
Neticede Efendimiz onlara diyor ki eğer beni dinlerseniz galip geliriz. Savaşı kazanırız. Bak Medine'de zaten bir yanlış yaptınız. Sözüme itiraz ettiniz. Sizin dediğiniz oldu. Ama burada dinlerseniz yine savaşı kazanırız. Eğer burada da sözümü dinlemezseniz savaşı kaybederiz. Neticede savaş başladı. Kısa bir süre içerisinde Müslümanlar düşmanları kovalamaya başladı artık. Adamlar artık arkasına bakmadan kaçmaya başladı. Bozguna uğradılar. Tabi tepedekiler bakıyor. İşte savaş kazanıldı, inelim. Bazı artık o kadar oldu ki ganimet almaya bile başladı Müslümanlar. Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh diyor ki siz ne kadar çabuk peygamberimizin sözünü unuttunuz. Peygamberimiz ne dedi? Buradan ayrılmayacaksınız. Bu tepeyi terk etmeyeceksiniz. Hemen bazıları demeye başladı. Ya işte Efendimiz savaş bitene kadar, Müslümanlar üstün olana kadar manasında demişti, onu demişti, bunu demişti. Hemen yorumlamalar. Günümüzde de var aynı kafa. Adam ayet okuyorsun, hadis okuyorsun, hemen kendi hevasına göre yorumluyor. İlla ki elbette ki ayetlerin, hadis-i şeriflerin yorumları vardır. Ancak adam kendi hevasına göre yorumluyor. Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh kesinlikle inmeyin diyor buradan. Tabi orada kaç kişi kalıyor? Sekiz sahabi kalıyor. Diğer hepsi orayı terk ediyor. Halid bin Velid radıyallahu anh büyük sahabilerden ama o zaman iman etmemişti. O zaman müşriklerin safındaydı. Halid bin Velid radıyallahu anh o zaman süvariyle birlikte müşriklerin arka tarafında bekliyordu. Akıllı komutan. Süvariyle bekliyor böyle tetikte. Bir zayıf an bulsam Müslümanları sıkıştırsam. Bir baktı ki Okçular tepesi terk edilmiş. Hemen süvariyle beraber dolanıyor. iki yüz kişi, iki yüz küsür kişiyle oradaki sekiz sahabiyi şehit ediyor ve Müslümanlar iki güç arasında kalıyor. Buradan Halid bin Velid, diğer taraftan müşrikler. Halid bin Velid radıyallahu anh bağırıyor tekrar geri dönün, geri dönün. Biz buradan geldik. Müslümanlar ne oldu? İki güç arasında kaldı. Sebep? Efendimizin sözünü terk etmek. Tabi böyle olunca Müslümanlar telaşlanmaya başladı. Müşrikler şöyle demeye başladı. Bakın, Müslümanlar kaybediyor. Eğer Muhammed Aleyhisselam hak olsaydı, eğer Muhammed gerçekten Allah'ın peygamberi olsaydı yenilmezdi.
mağlup olmazdı. O yüzden bırakın Muhammed'in dinini de bize dönün. Tekrar atalarınızın, babalarınızın dinine dönün diyor müşrikler. Allah Teala da onlara cevaben buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Allah'a inandığını söyleyen kullar, ey peygamberi rehber olarak kabul eden kullar, ey anam babam canım sana feda olsun diyen ümmeti Muhammed, İn tuti'ullezine keferu, siz iman ettikten sonra tekrar o kafirlere uyarsanız, onların oyunlarına aldanırsanız, onların dinine dönerseniz, yaruddukum ala a'qabikum, cehenneme doğru geri geri gidersiniz. Fetenqalibu hasirin, dünyadayken de hüsrana uğrarsınız. Yani iş sade cehenneme kalmaz. Bak, siz peygamberin bir sözünü terk ettiniz. Ne oldu? Mağlup olmaya başladınız. Allah Teala sahabileri böyle uyardı. Tabi Allah Teala yine bizi seviyor. Yine kullarının, kendine iman edenlerin hata yapabileceğini biliyor. Diyor ki Belillahu mevlâküm. Ey kullarım, her ne kadar sahabelere söylüyor, sahabeler nezdinde bize. Siz, ben her ne kadar sizin yenilmenize müsaade etsem de sizi tamamen onlara bırakacak değilim. Siz benim peygamberimin sözünü terk ettiniz, onun cezasında yenildiniz. Ama belillahu mevlakum, sizin Mevlanız benim, sizin sahibiniz benim, sizin dostunuz benim. Allahu veliyyüllezine amenu, İman edenlerin dostu, velisi, sahibi kimdir? Allahu Allah'tır. Siz alacağınız dersi aldınız. Şimdi ve huve hayrun nasirin. Yardım edenlerin en hayırlısı kimdir? Allah Teala'dır. Kainat bir araya gelse, size zarar vermek istese, ben müsaade etmesem size kimse zarar veremez diyor. Kainat size fayda sağlamak istese, ben müsaade etmesem size kimse fayda sağlayamaz. Evet, Müslümanlar iki güç arasında böyle kalınca korku, telaş, bu da bir imtihan. Efendimizin şehit edildiği haberi yayılmaya başladı. Peygamber öldü. Orada da bir imtihan. Kimisi dedi ki, peygamber öldüyse bu iş bitmiştir.
Gemileri yaktı. Kimisi de dedi ki peygamber öldüyse davası ölmedi. Onun davası bakidir. Peygamber geçicidir, fanidir. Biz onun davasını ayakta tutacağız dedi ve harp etmeye devam etti. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, işte Hazreti Ömer onlar e, görüyorlar, koruyorlar. İşte oradan iki ateş arasından diyelim çıkıyorlar, kenara çekiliyorlar. Ondan sonra hani Allah Teala diyor ya ben sizin Mevlanızım. Nasıl oluyorsa onlar galipken bir anda yine onlar dağılmaya uğruyor. Yani savaş iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada Müslümanlar galip, ikinci aşamada müşrikler galip. En sonunda da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Müslümanlar canlarını kurtarıyorlar. Allah Teala devam ediyor. Senulqi fî kulûbillezîne keferur ru'be. Eğer siz hatanızdan dönüp yanlış yaptığınızı anlarsanız biz kafirlerin kalbine korku salacağız. Siz peygamberin sünnetine tabi olursanız sizin düşmanlarınızın kalbine biz korku salacağız. Öyle olmadı mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki "U'daytu hamsen lem yu'dahunne ahadun minel enbiyâi kabli." Efendimiz buyuruyor ki benden önce hiçbir peygambere verilmeyen beş tane özellik bana verilmiştir. Benim diğer peygamberlerden artı olarak beş özelliğim var. Birincisi nusurtu bir ru'bi mesirete şehrin. Bir aylık mesafeden düşmanım benden korkar. Nasıl ya bir aylık mesafeden? Çok basit. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Fransızlar ve İspanyollar Hollandalılara çok taarruz ediyor. Hollandalılar Kanuni Sultan Süleyman'dan asker istiyor. Asker. Gel bizi koru. Allah Teala tekrardan o gücü, o izzeti bizlere nasip eylesin. Kanuni Sultan Süleyman ne diyor? Yani ben diyor Yeniçerilerimi oralara kadar gönderebilecek bir adam değilim. Şu anlık oralara kadar gönderemem. Ancak ben size elli altmış tane Yeniçeri kıyafeti göndereyim. Mektup yazıyor. Bunları askerlerinize giydirin. Askerlerinizi sınırlarınızda nöbet tutturun o kıyafetleri giyenlere. sekiz yıl boyunca Hollanda'ya Fransızlar, İspanyollar bir daha müdahale edemiyor. Bunlar Osmanlı'nın dostu oldu. Buraya Osmanlı'nın askerleri geldi. Bunlardan uzak duralım. Eğer sen Allah'a boyun eğersen, Allah'a teslim olursan dünya sana boyun eğer. Ama sen Allah'a boyun eğmezsen Allah Teala Amerika'yı, Rusya'yı, İngiltere'yi, İsrail'i beş milyon nüfusu var. İsrail'i İslam alemine bela eder. İstanbul'un nüfusu yirmi milyon. İsrail'in nüfusu beş milyon. O beş milyon kaç milyarlık İslam alemine bela oluyor. Neden? Sen Allah'ın dininden yüz çevirdiğin için. Çok basit. Paşanın adı neydi? Bir paşa vardı. Cezayirli Hasan Paşa. Siz hiç Amerika'yı vergiye bağlayan birini duydunuz mu? Amerika'ya haraç kesen bir devlet duydunuz mu? Cezayirli Hasan Paşa. Bir lakabı dayıydı. Bir lakabı Aslanlı Paşa. Yanında aslan gezdirilmiş. Bir yavruyu aslan, ufak yavru aslanı almış, onu büyütmüş. Bir yeri fethedeceği zaman, fethe, gemiye çıkacağı zaman, bir yere gideceği zaman aslanla beraber gidermiş. Aslanla beraber gezermiş. Aslanlı Paşa'ymış lakabı. Cezayirli Hasan Paşa, Amerika, Cezayir, Osmanlı toprağı o zaman. Cezayir sularına izinsiz giriyor. İzinsiz girenlerin gemilerine el koyuyor. Vermiyor. Belli bir sayıya ulaşıyor bu esirler. Amerika esirleri istemek zorunda kalıyor. Cezayirli Hasan Paşa bir anlaşma metni yazıyor öyle karşılıklı iki ülkenin işte paşaları gelecek anlaşılacak, böyle bir şey yok ha. Cezayirli Hasan Paşa metni yazıyor kendi Osmanlıca, Türkçe. Şimdi bugün bizim ya rezilliğimiz yani biz başkalarının diliyle anlaşma metinlerini hazırlıyoruz. Ama Cezayirli Hasan Paşa Amerika'ya Osmanlıca anlaşma metnini kendisi yazıyor, gönderiyor. Amerika Senatosu da bunu kabul ediyor. İki maddeden oluşuyor. Okuyayım. Amerika dayıya yani Cezayirli Hasan Paşa'ya esirlerin bırakılabilmesi için altı yüz kırk iki bin beş yüz dolar para ödeyecek. Birinci madde. İkinci madde, her sene on iki bin Cezayir altını eden yirmi bir bin altı yüz dolar vergi verecek. Var mı? Var mı Amerika'ya bunu kabul ettirebilecek güç? Adam borcunu ödemiyor. Ama o zaman Allah'a teslim olan ecdadımız yalnız ve yalnız Allah'ın önünde boyun eğen, secdeden başka bir yerde eğilmeyen ecdadımız bir paşasıyla Amerika'ya mektup yazar gibi vergi koydu.
Rabbim o izzetli günleri tekrar bizlere nasip eylesin. O enerji bizlerde var. Bakın, onları o kadar yükselten şey vallahi billahi tallahi şu Kur'an'dı. Şu Kur'an'dı. Bu Kur'an bizim elimizde. Bu Kur'an'a sahip çıkarsak dünyamız da ahiretimiz de kurtuluşa erer. Ama Firavun'u Firavun yapan, Nemrut'u Nemrut yapan, Ebu Cehil'i cehennemin dibine boylayan neydi? Pis nefisti, pis şeytandı. O da bizde var. Yani her an bizler Hazreti Ömer, Cezayirli Hasan Paşa gibi olmaya muktediriz. Çünkü elimizde bu Kur'an var. Ama Allah muhafaza Firavun gibi, Nemrut gibi, Ebu Cehil gibi imansız gitme imkanımız da var. Çünkü onları imansız gitmeye götüren nefis bizde de var. Allah Teala Efendimizin yaptığı duayı yapalım her zaman. Ya Rabbi, gözümü açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma. Peygamber aleyhissalatu vesselam bu duayı yapıyor. Halbuki kendisi korunmuştur. Peygamber hata yap- yapmaz. Ama yapmaya yeltense bile Allah Teala tarafından hemen müdahale edilir. Öyle olmasına rağmen ne diyor? Ya Rabbi, beni gözümü açıp kapayıncaya kadar nefsimle baş başa bırakma. Biz nefisle sarmaş dolaş olmuşuz. Nefise öyle bir sarmaş dolaş olduk ki hakikatler bize yanlış geliyor. Rabbim ondan uzaklaşmayı bizlere nasip eylesin. Onun şerrinden bizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Daha bir tane ayet-i kerime okudum. Hiç olmasa hadis-i şerifi buyurayım, okuyayım. İşte Efendimiz ne buyurmuştu? Diğer peygamberlere verilmeyip bana beş şey verilmişti. Birincisi neydi? Düşmanımın, düşmanım bir aylık mesafeden benden korkardı. İkincisi ne? وَجُعِلَتْ لِي الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا. Yeryüzü bana mescit kılınmıştı, temiz kılınmıştı. وَاَيُّمَا رَجُلٍ مِّنْ اُمَّتِي اَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ. Her kime nerede namaz vakti ulaşırsa namazı kılsın. Bakın, diğer ümmetlerde namaz kılmak için mescide gelmek zorundaydın. Evinde namaz kılamazdın, iş yerinde namaz kılamazdın, sokakta, çarşıda, hiçbir yerde namaz kılamazsın.
Mescit neresi yapıldıysa orada namaz kılacaktın. Ama Allah Teala bize rahmet etti. Efendimizin hatırına bize merhamet etti. Ey kullarım, işinizden gücünüzden alıkoyulmayın. Namaz vakti size nerede ulaşırsa orada namazınızı kılın. Bu kadar kolaylık sağlandı. Biz bu Allah'ın emrinden nasıl yüz çeviririz? Su bulamadın, yeryüzü temizdir. Teyemmüm al. Toprakla teyemmüm al, namaz kıl. Her türlü imkan var. Ayakta kılmaya gücün yetmiyor, oturarak kıl. Oturarak gücün yetmiyor, uzanarak kıl. Uzanarak gücün yetmiyor, kafanla ima yaparak kıl. Ona da gücün yetmiyorsa senden namaz o zaman düşer. Namaz başka şekilde düşmez. Yetiştiremiyorum, onu yapamıyorum, bahanen yok. Hemen diğerlerini de okuyayım. Ganimetler diyor diğer ümmetlere helal değildi, bana helal kılındı. Her peygamber bir kavme gönderilmiştir. Ben ise bütün insanlığa toptan gönderildim. Diğer peygamberlerin şefaat hakkı yoktu. Yalnız benim şefaatim var. Allah Teala Efendimizin şefaatine nail olanlardan eylesin. Efendimizin şefaatine nail olabilecek ameller yapmayı cümlemize nasip eylesin. Evlatlarımızı imanlı, Kur'anlı yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Son nefeste hepimize kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.